Teşekkür ederim.
Yan yana dedi de aklıma geldi. Kerime Hanım'la da uzun zamandır yan yana gelemiyoruz.
Ben de öyle Kerim abi. Ne diyeceğim ben bu adama ya?
Pardon.
Kim yaptı bunu?
Aşçıbaşımız efendim. Yaptığı lezzetli yemeklerin yanı sıra tabak süsleme işinde tam bir ustadır efendim.
Öyle mi?
Tanıştırayım isterseniz.
Çok memnun olurum.
Buyurun.
Müsaadenizle komutanım. Komutanım, müsaadenizle.
Buyurun çocuklar.
Sağ olun komutanım.
İşte sonra bizim bacıyla oturuyoruz. Bu arada da Cemal'in çocukluk arkadaşı bu kız. Küçük, çıtı pıtı, nasıl böyle içi içine sığmıyor. Yaşını da verdiği tabii halleniyor. Anladın mı? Böyle yakışıklım falan diyor. Yumuşak böyle hizaya gelmiş kızcağız ama yapma etme diyorum. Cemal diyorum, anladın mı? Dinletemiyorum tam o sırada. 10 tane izbandut gibi Laz kafama dikili böyle başımda böyle duruyorlar.
Anam! 10 tane ha?
Bak böyle yapacak olursan anlatmam ha.
Ya be bir sus be Jumbo. Ne güzel anlatıyor işte adam. Devam devam.
Baktım böyle olmayacak. Hemen kalktım ayağa. Tabii ya. Ha dedim, ha ne olacak? En can arkadaşım lan ben onun. O benim kan kardeşim lan dedim.
Postayı koyunca tabii geri vites yaptı şerefsizler.
Tabii. Hemen böyle bir boyunlarını büktüler, böyle bir kıvrandılar. Bende de pabuç gibi dil var ya. Aman abi, aman bizi yanlış anladın. Aman bizim seninle işimiz olmaz, biz Cemal'in kanlılarıyız dedi.
Kanlısı mı gerçekten?
Evet abi öyle dediler. Ben onların yalancısıyım ama diyorlar ki biz Cemal'i keseceğiz, biçeceğiz, öldüreceğiz diyorlar. Hadi lan dedim. Aklınızı alırım lan sizin dedim.
Ulan arkadaş sen var ya delikanlılığın bittiği yerde yeniden icat edersin be. Yürü be!
Dağılın lan dedim, dağılın.
İçinden mi dedin?
Bu kadar atılmaz ki.
Ya bir susun be ya, hepiniz konuşursunuz, kesersiniz. Adam ne güzel anlatır işte film gibi. Anlat kardeşim. Tabii içine azıcık bir şey icra yeteneğini koyacak. Sonra?
İzbandut gibi bir tanesini kaptığım gibi göğe kaldırdım. Pervane gibi döndürüyorum namussuzum.
Lütfen yapmayın.
Kardeş, bağlamışım kafayı otomatiğe. Tak tak şaşkına dönmüş hepsi. Kim gelse kafayı yapıştırıyorum. Önüme geleni kafalıyorum.
Yapmayın lan.
Bitmedi, dinle. Sonra da paşa tokadı var sırada. Dan diye indiriyorum. İndirdikçe böyle lüfer gibi böyle kaldı hepsi. Duramadım, hızımı alamadım bir kere. Çıktım sandalyenin üstüne. Tamam mı? Hemen bir sol kroşe. Bir sağ aparkat. Bir de sol dirsek. Kelebek gibi uçuyorum, arı gibi sokuyorum namussuzum.
Bu kadar uğraşmayın lan benimle, bu kadar uğraşmayın. Uğraşmayın. Lay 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 lay.
Bana bak, adını bozma.
Hay hay.
Ne dedi Timdik bu?
Dedi ki benim büyük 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 dedemin ablasının oğlu büyük şef Tao Ziyan son Çin İmparatoru Ho'nun düğününde 4296'sı kadın, 2742'si çocuk, toplam 14.784 kişiye portakallı Pekin ördeğiyle pastırmalı Çin böreği yapıp bütün tabaklar kendi eliyle süslediğinde Tom Cruise daha samuray bile olmamıştı dedi.
Hadi lan, Tom Cruise Japon bir kere, Çinli değil ki.
Ah! Ah! Oğlum var ya yaklaşma doğrarım he. Şşş! Tsunami Kerim derler bana. Şşş! Yusuf.
Evet.
3 deyince.
Anlatıldı.
1. 2, 3.
Arkadaş biraz sinirli galiba.
Her geçen gün kötüye gidiyor memleket. Restoranda bile huzur yok.
Haklısınız komutanım. İsterseniz hesabı isteyeyim.
İyi olur. Zaten geç oldu.
Bakar mısınız?
Alo, Müjde.